O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kush të ka qitë me kry n'hi, ti ke pas qenë një zonjë e randë, burrat e dheut ty të thirrshin nanë, ke pas shumë të mira e shumë begati, me vajza të bukura me djem të ri.
Çift başlı kartal figürü Arnavutların ulusal sembollerinden biri. Hem ülke bayrağında hem de resmi kurumların armalarında yer alan çift başlı kartal, dağlık coğrafyayı ve Arnavutların cesaretini simgeliyor. Kartallar ülkesi olarak da anılan Arnavutluğun başkenti Tiran, çift başlı bir kartal heykeline de ev sahipliği yapıyor.
Çift başlı kartal. Avrasya bölgesinde pek çok farklı kültür tarafından benimsenen tarihsel bir figür. Arnavutluk, Karadağ ve Sırbistan devletlerinin resmi bayrağında ve çeşitli kuruluşların armalarında yer alan çift başlı kartal simgesi Arnavutluk için ayrı bir öneme sahip. Ülkede çift başlı kartalın tarihi 1405-1468 yılları arasında yaşamış ünlü Arnavut halk kahramanı ve büyük komutan İskender Bey'e dayanıyor. Kartalın kanatlarındaki ve kuyruğundaki tüylerin sayısı İskender Bey'in ülkeyi yönettiği yıl sayısı kadar olmasıyla da ayrı bir özellik taşıyor. Osmanlı dönemi sonrası Arnavutluk'ta kırmızı zemin üzerine çift başlı kartal figürlü bayrak yaygın olarak kullanıldı. Ancak Arnavut bayrağındaki kartal şekli ve yan unsurları yıllara göre değişim gösterdi. İlk olarak Arnavutluk Krallığı bayrağında çift başlı kartal figürünün üzerine tarihte ilk olarak İskender Bey'i sembolize eden miğfer figürü kullanıldı. İtalyan işgalinin ardından bu bayrak İtalyan figürleriyle bezendi. 1945'ten 1991 yılına kadar olan Enver Hoca dönemi boyunca ise Arnavutluk'ta farklı iki bayrak kullanıldı. Ayrıca Sosyalist Yugoslavya döneminde ülkede yaşayan Arnavutların sembolü farklı figürler eklenen bayrak oldu. 1991'den sonra Kosova'da ilan edilen ve Arnavutluk dışında hiçbir ülke tarafından tanınmayan bağımsızlık bayrağında da kartal figürü mevcut. Arnavutluğun sorunlar yaşadığı ve Yunanistan'a bağlı olan Çamerya bölgesinde de gayri resmi olarak bu bayrak kullanılıyor. Bugün Arnavutluğun resmi bayrağında çift başlı kartal figürü dışında bir sembol yok. Başkent Tiran'ın girişindeki dev büyüklükteki çift başlı kartal heykeli ise buranın bütün Arnavutların başkenti olduğunu simgeliyor. Arnavutluk dağlarla çevrili doğu kısmı nedeniyle birçok türde kartala ev sahipliği yapıyor. Burası tarih boyunca kartalların eğitip yetiştirildiği yer olarak da biliniyor. Arnavutluk, Kartallar ülkesi olarak da anılıyor.
O moj Shqipni, E mjera Shqipni, kush të ka qitë me kry n'hi? Ti ke pas qenë një zonjë e randë, burrat e dheut ty të thirrshin nanë. Ke pas shumë të mira e shumë begati, me vajza të bukura, me djem të ri.